Depremin merkez üssü Elbistan'dan geliyoruz. Elbistan yerle bir oldu. Ee, şehrimizi böyle bir şeyle görmek bizi hepimizi çok üzdü. Evlerimiz yıkıldı. Yani ama Allah devletimizden razı olsun gerçekten. Bizi buraya K Y K yurduna yerleştirdiler. Şu an gayet iyi bakılıyoruz. Herkese çok teşekkür ederiz. Yardımlarınız için de tekrar teşekkür ederiz.
Çok şükür ölüm yok bizde de ama komşularda var. Çocukların bir iki tanesi enkaz altında, altında kaldı ama onları çıkardık. Ve arabamıza binip Türkiye'ye doğru ilerledik.
Hizmet alıyorsunuz.
Burada insanlar gerçek, gerçekten çok samimi, çok e, sevecen davrandılar. Misafirperver insanlar. Çok teşekkür ederiz onlara. Yurtta kalıyoruz gördüğünüz gibi. E, hiçbir ihtiyacımız yok durumda. Yani e, bütün ihtiyaçlarımız karşılandı. Ama ne de olsa gene endişe içindeyiz. Yani bugün burada üç gün kalırsın, beş gün kalırsın. Sonumuz ne olacak bilmiyoruz.
Benim ev e, yani tam çök, yani yıkılmadı da ama yer yatmış yıkılacak. Bana mesaj geldi. Yıkılması gerekiyor. Ya evin e, içine girilecek şekilde değil, hiçbir şekilde çıkaramadık. Birinci kat yerle bir e, yerin altına geçti. İkinci kat bir oldu yani. Kapıdan çıkmak istedik ama kapı diye bir şey yok. Pencerelerden atladık hep. Bir, e, biz e, burada rahatız. Çok rahat ettiriyorlar. Gerçekten çok güzel. Ama önemli olan biz e, bundan sonra ne yapacağız? Belirli bir süre burada kalacağız. Beş ay olsun, isterse bir yıl olsun. Sonuçta bundan sonra ne yapacağız? Önemli olan o. Oradaki yani tarif edilemez, yaşamak lazım. Yani kıyamet derler ya, cehennemin ta kendisi.
İnanın, inanın yüzde doksanı yıkıldı evlerin, yüzde doksanı.
Bak hem e, evler yıkılmış, yağmur yağıyor, başını sokacak bir yerin yok, çatı, e, çatı diye bir şey yok. Çatının altında kalamaz zaten. Kaldığın anda düşecek, yıkılacak ve öleceksin.
Burası artık böyle kalsın zaten.